Here I have the very, very last Audi R eight the G T version, and I've got it together with a bunch of other Audi R eight.
Burada çok ama çok yeni Audi R sekizim var. Bu G T versiyonu ve onu diğer Audi R sekizlerle bir araya getirdim. Burada bazı ikinci nesil modeller var ve sonra bazı birinci nesil modeller de var.
So got some Gen two models here and got some Gen one models as well. And right here where it all began, the R eight V eight.
Ve tam burada her şeyin başladığı yerde R sekiz V sekiz.
And of course, I'm gonna drag race them.
Ve tabii ki onlarla drag yarışı yapacağım.
Now we're gonna
Şimdi bu drag yarışını normalden biraz daha farklı yapacağız. İki etap yapacağız. İlk etapta elimizdeki tüm ilk nesil araçları sıraya dizdim ve aslında erken nesil ikinci bir arabada oturuyorum ve bu arkadan itişli versiyon.
So in this first heat, I've lined up all the first generation cars we have, and I'm actually sat in an early rear-wheel drive version because they're all four-wheel drive
Çünkü bunların hepsi dört çekişli. Bu daha eskileri karşılaştırabilmemiz için işleri biraz eşitlemeye yardımcı olacaktır. Şimdi en baştan orijinal R sekiz V sekiz ile başlayalım ve sürücüsünden onunla ilgili istatistikleri öğrenelim.
older new. Let's start at the beginning with the original R eight V eight and find out the stats on that from its driver.
Hey Sam, merhaba Matt, nasılsın?
I'm okay. I would
İyiyim, orijinal Audi R sekiz V sekizin istatistiklerini açıklamanı gerçekten çok isterim dostum.
please, mate.
Bu iki bin yedi model O G R sekiz V sekiz atmosferik V sekiz motor.
So this is the O G Audi R eight V eight Mark one, two thousand seven four point two naturally aspirated V eight, four hundred forty horsepower, funny today, four hundred thirty newton meter torque, four-wheel drive, six-speed manual gearbox.
dört yüz on dört beygir güç, bugün komik görünüyor. dört yüz otuz Newton metre tork, tüm tekerleklerden çekişli altı vitesli manuel şanzıman, yani bu biraz eğlenceli olacak.
That'll be a bit fun. It weighs one point five tons.
Ağırlığı bir nokta elli altı ton ve yeni olduğunda yetmiş sekiz bin yüz doksan beş pound'tu.
New, it was seventy-eight thousand
Ancak bu küçük güzelliği şimdi otuz bin, e, otuz üç bin pound'a alabiliyorsunuz.
now.
But if something goes wrong.
Ancak bir şeyler ters giderse temelde süper otomobil seviyelerine ve onarım maliyetlerine sahip olursunuz. Neyse, sıradaki arabayı öğrenelim.
Anyway, let's find out about the next car. So, Rory, what are you sat in?
Rory, sen hangi arabadasın? Hey evet, iki bin on bir model orijinal R sekiz G T Spyder'dayım.
Hey, yeah, I'm in uh, R eight G T Spider. So I've got five point two N A diesel engine with five hundred sixty horsepower and five hundred forty newton meters of torque.
beş nokta iki litre V on'um var. beş yüz altmış beygir güç ve beş yüz kırk Newton metre torka sahip. Dört tekerleğe birden giden korkunç bir altı vitesli otomatikleştirilmiş manuel şanzımanım var.
I've got a horrible six-speed automatic manual gearbox that goes four wheels, weigh one thousand six hundred kilos.
bin altı yüz kilo ağırlığında.
On my gearbox it says that this car was one of uh, three hundred thirty-three cars, which probably explains why it was grand in twenty eleven, and apparently it now costs seventy-five grand according to Audi U K.
Vites topuzumda bu arabanın üç yüz otuz üç arabadan biri olduğu yazıyor. Bu da muhtemelen iki bin on birde neden yüz seksen bin pound olduğunu açıklıyor. Ve görünüşe göre Audi İngiltere'ye göre şimdi yetmiş beş bin pound.
It's a little bit of
Biraz üzücü, tamam. Yine bize içinde bulunduğun arabadan bahseder misin lütfen?
car you're in, please.
I'll be honest, I thought I was talking dinosaurs, but after listening to them two, I actually feel a little bit more confident here.
Dürüst olacağım, dinozorlardan birinin içinde olduğumu sanıyordum ama bu ikisini dinledikten sonra kendime biraz daha güveniyorum.
So I've got an Audi R eight Mark one, two thousand fifteen engine, five point two litre naturally aspirated five hundred seventy horsepower, five hundred forty newton meters, six-speed R-Tronic.
iki bin on beş model bir Audi R sekiz Mark birim var. Motor beş nokta iki litre atmosferik V on, beş yüz yetmiş beygir güç, beş yüz kırk Newton metre, altı vitesli R-Tronic otomatik manuel yazıyor ama manuel değil, otomatik.
It says manual, but it's not manual, it's automatic. Weight is one five nine five.
Ağırlık bin beş yüz doksan beş kilogram, o zamanki başlangıç fiyatı yüz yetmiş bindi ama bugün yükseltmeler dahil yüz dokuz bin.
Starting price back in the day was hundred seventy thousand.
Sanırım iki bin on beş model bir araba için hala pahalı.
Today, thousand. Still expensive for a two thousand fifteen car, I believe.
Evet, yani bunun özel bir yanı var. Sınırlı sayıda üretilmemiş mi?
Isn't there a limited edition?
Aşağı bakıp okuduğumda L M X yazıyor.
As I look L M X.
Which I think relates
Sanırım Le Mans ile ilgili değil mi Rory?
I think it does, and it also has fancy headlights.
Sanırım öyle ve ayrıca süslü farları var.
Well, they're fifteen, I guess.
Tamam, iki bin on beş için süslüler sanırım.
Yeah. Anyway, let me tell you about my car.
Evet, her neyse sana arabamdan bahsedeyim.
So, what I have here is a Gen two rear-wheel drive V R five point two litre V eight.
Elimdeki ikinci nesil arkadan itişli versiyonu. Ayrıca beş nokta iki litrelik yeni atmosferik bir V ona sahip. Bu araçla ilgili en önemli şey arkadan itişli olması
Is the fact that it's rear-wheel drive plus it's got a seven-speed dual-clutch automatic gearbox.
ve yedi vitesli çift kavramalı otomatik şanzımana sahip olması. Yani bu araçlar temelde robotlaştırılmış manuel şanzımanlar.
So those cars are basically manual gearboxes, but robotised with this proper dual-clutch racing style gearbox and has a control power output.
Oysa bu araç tak çalıştır çift kavramalı yarış tipi bir şanzıman ve kaliteli bir kalkış kontrol sistemine sahip. Güç çıkışı açısından bu araç beş yüz kırk beygir güç ve beş yüz kırk Newton metre tork üretiyor.
This thing develops five forty.
Diğer otomobiller gibi bu da bir nokta altı tonun biraz altında ve yeni fiyatı yaklaşık yüz yirmi bin pound'tu.
Like most of the cars, it comes in price point about
Şu anda yaklaşık seksen bin pound değerinde, yani fena bir değer değil. Her neyse, tüm bu arabaları gazladığınızda nasıl ses çıkardıklarını karşılaştıralım.
Anyway, let's compare when you rev them up the CarWow. Let's go with the original V eight first.
Geleneksel carwow ses kontrolü. Önce orijinal V sekize bakalım.
Yeah. Can we have a little bit of the um, G T, please, Rory?
Biraz G T alabilir miyiz lütfen Rory? Oh, beni titretiyor. Ve yeni...
Yeah.
Evet evet evet. Şimdilik sen kazanıyorsun ama bu seni yenebilir mi? Bu çok garip.
Well, that's weird.
Bu çok garip, yani bunun herhangi bir şekilde biçimde veya formda bir sınırlayıcısı yok ve en yeni arabaların aksine inanılmaz bir ses çıkarıyor.
That's so odd. So this doesn't have a soft limiter in any way, shape or form. And it makes incredible noise, unlike the very latest car.
Benzin partikül filtresi yok ama sesi seninkinden daha iyi.
It sounds better than yours.
Seninkinde yazılımsal sınırlayıcı var mı?
Does yours have a soft limiter?
Aa,
Oh, well, I don't know.
aa bilmiyorum. Hayır, bence bu biraz daha iyi. Peki ya G T? G T'de yazılımsal bir sınırlayıcınız var mı? Peki V sekizde?
There's no softness here, is there?
Burada sınırlayıcı yok değil mi? Hayır, hepimiz sertiz dostum. Pekala, yarışa devam edelim.
Now,
Şimdi bunu yapmadan önce bu kanala henüz abone olmadıysanız lütfen bunu yaptığınızdan emin olun ve bu şekilde tek bir yükleme bile kaçırmayacaksınız. Hadi yapalım şunu.
Ah! Come on, the two thousand fifteen! Oh, come on! Whoa, what's going on here? Come on! No, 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 no! Come on! Hiya! <laughs> Monica!
You got better launch.
Daha iyi bir kalkış yaptın ama sonra aktarma organları kayıpları seni geçmem anlamına geliyordu. Kalkış güzeldi, yalan söylemeyeceğim. Seni yakaladığımı sanmıştım.
How was you over there in the old uh, robotized manual?
Eski robotlaştırılmış el kitaplarında işler nasıldı? Benim için sen beni çizgide geçti. Mümkün olduğunca erken gittim ama dürüst olmak gerekirse iyi bir başlangıç yapamadım. Ama sonunda Sam'i geçtim. Adil olmak gerekirse yani Sam kitapta.
So Sam in the manual, beat me to the line.
Yani yeni iyi bir kalkış yaptı. Senin arabanla aynı şanzımana sahip değil mi?
Yanni's got the same gearbox as your car, hasn't he?
Evet, yeni de beni solladı. Bu ikinci vitese pek iyi geçmedi. Gerçekten üzgünüm. İyi hissettirmediği için geri çektim. Sanırım biraz daha iyi olabilir.
I think you can do a bit better.
Zahmet etme. Bu eski bir araba. Tekrar tekrar çalıştırmak istemeyiz. Tamam, şimdi bir rolling yarışı yapacağız ve bunun için vites kutularını otomatik moda alacağız.
Okay, now we're gonna have a rolling race, and for this we are going to go in automatic mode for the gearboxes.
Vites kutuları için en sportif ayarlarda, yani dinamik ve spor modlarında olacağız.
We're in sportive settings, so dynamic and sports modes for the gearboxes. Sam is in the manual, so he's actually gonna be in fourth gear when I say go.
Sam manuel vites kullanıyor. Bu yüzden ben git dediğimde aslında dördüncü viteste olacak ve üçüncüye geçmesi gerekecek.
He's gonna then
Bakalım bir insan manuel şanzıman değiştirmede bir robottan daha iyi mi?
So let's have a look.
O zaman biraz deneyelim. üç, iki, bir, başla.
Three, two, one, go. Whoa, Yanni's car did a great job.
This car is good. He's good.
Oh, is it gonna be enough?
Come on, let me beat him.
Oh, here we go again.
No, look, Justin. Oh!
Do you know what, Yanni?
Biliyor musun yeni, seni en küçük farkla yenmek ve bunu yapmak için arkadan gelmek kadar tatlı bir şey yok.
There is nothing <laughs> sweeter than beating you by the smallest of margins and coming from behind to do that.
Tam da sonunda, yani sanki böyle geliyor.
Right, yeah, he's like, he's coming oh.
Was I thought your gearbox would be awful at kicking down, but gone.
Şanzımanın vites atarken berbat olacağını düşünmüştüm ama sen gitmiştin.
But the funniest thing was between Sam and Rory, what happened?
Ama en komiği sen ve Rory arasındaki savaştı. Ne oldu orada? Adamın robottan daha hızlı olduğu ortaya çıktı. Sonunda onu yendim ama evet, vites küçültmede kesinlikle daha hızlıydı. Bu arabanın vitesini çok sert değiştirebilirsin. Bu kutudaki en yumuşak geçiş değil.
<laughs> Let's uh, just do it again, but roll on third gear so everyone's in manual mode, okay?
Tekrar yapalım ama üçüncü vitese takalım. Üçüncü vites, herkes manuel modda, tamam mı?
Three, two, one, go.
üç, iki, bir, başla.
Oh, don't know if I'm gonna get him this time.
Not gonna lie, Yanni, I think you might have gone off a little bit prematurely.
Yalan söylemeyeceğim yeni. Sanırım biraz fazla ileri gittim.
Maybe.
Belki ama iki bin on beş için bu araba vay canına gerçekten etkileyici.
Wow, really impressive.
Peki siz ikiniz, Sam ve Rory?
And you two, Sam and Rory, what happened, Rory?
Ne oldu Rory? Evet, L M X ve bunun güç açısından çok farklı olmadığını düşünürsek aynı motor ve her şey. L M X bundan çok daha hızlı ve Sam manuel modda benim robottan bile çok daha hızlı. Yani bir kez daha insan robotu yendi.
So once again, <laughs> the human beat the robot.
Tamam o zaman fren testi.
Okay then, brake test, hundred miles an hour.
Saatte yüz altmış kilometre hızla konilerle ulaştığımızda tam acil duruş.
When we reach the cones for emergency stop.
Hadi yapalım şunu.
Let's do this.
Evet, şunu şuraya koyalım.
Yep, right down there. Oh. I think
Bence bu her şeyden çok kimin frenlemede iyi olup olmadığına dair küçük bir örnek.
little example of who is good at braking and who <laughs> isn't.
Bu galibiyeti alacağım.
I will take that win.
Şu an kendimden biraz utanıyorum.
Oh, I'm a bit embarrassed myself now. I blame me.
Kendimi suçluyorum. Arabayı değil. Yani temel olarak Sam dövüşmeyi seviyor.
So basically, uh, we have Sam that does like fighting, so he's got really strong legs and he's a racing driver.
Gerçekten güçlü bacakları var ve iyi bir yarış pilotu.
We've got Rory that does quite a bit of cycling, so he's got strong legs.
Bisiklette binen Rory var. Yani güçlü bacakları var. Senin bacaklarının da oldukça güçlü olduğunu tahmin ediyorum yeni.
I imagine your legs are pretty strong, Yanni. You can probably squat quite a lot.
Muhtemelen oldukça fazla çömelebiliyorsundur.
And then you've got me and my chicken legs.
Bir de ben ve tavuk bacaklarım var.
<laughs> I think that is basically worth half a car's length.
Bence bu yarım araba uzunluğuna bedel yani. Bizim birbirimize çok benzediğimiz gerçeği ve seni sadece... Aa, bu utanç verici dostum. Kendi adıma utanıyorum. Her neyse ikinci tura geçelim ve umarım biraz itibar kazanabilirim.
Anyway, let's move on with the second heat and hopefully I can regain some face.
Aracınızı hızlı, kolay ve adil bir fiyata mı satmak istiyorsunuz?
Want to sell your car quickly and easily for a fair price?
O zaman Carwow gidin ve dört binden fazla güvenilir satıcının çevrim içi bir açık artırmada teklif vermeye hazır olmasını sağlayın.
Then head to CarWow and have over four thousand trusted dealers ready to bid on it in an online auction.
İlk olarak anında yaklaşık bir değerleme almak için aracınızın ruhsatını girin.
First, enter your car's registration to get an instant approximate valuation.
Ardından devam etmek istiyorsanız bize biraz daha ayrıntı verin ve birkaç fotoğraf yükleyin.
Then, if you want to proceed, give us some more details and upload some photos.
Aracınız için adil bir rezerv fiyatı belirlemenize yardımcı olacağız.
We'll help you set a fair reserve price on your car.
Bonus atmaktan mutlu olacağınız minimum miktar olacaktır.
That's the minimum amount you'd be happy to sell it for. Once you've done that, we'll enter your car in an online auction.
Bunu yaptıktan sonra arabanızı çevrim içi bir açık artırmaya sokacağız.
When the auction's over, we'll let you know the result, and the dealer with the winning bid will be in touch to arrange easy payment and collection of your car.
Açık artırma sona erdiğinde sonucu size bildireceğiz ve kazanan teklifi veren bayi, kolay ödeme ve aracınızın ücretsiz olarak teslim alınmasını sağlamak için sizinle iletişime geçecektir.
ninety-three percent of sellers surveyed said they got the price they expected or more through CarWow.
Ankete katılan satıcıların yüzde doksan üçü carwow aracılığıyla bekledikleri fiyatı veya daha fazlasını aldıklarını söyledi.
The best bit is, it's completely free!
En iyisi de tamamen ücretsiz olması. Bu videonun açıklamasına ve sabitlenmiş yoruma size doğrudan dört binden fazla satıcının arabanıza teklif vermeye hazır olduğu Carwow'a götürecek bir bağlantı koydum.
I've put a link in the description of this video and the pinned comment to take you directly to CarWow, where over four thousand dealers are ready to bid on your car, or you can just click on the pop-out banner that should be appearing in the top right-hand corner of the screen now.
Ya da şu anda ekranın sağ üst köşesinde görünmesi gereken açılır banner'a tıklayabilirsiniz.
Alternatively, just Google Help CarWow and we'll help you sell your car quickly and easily for a fair price.
Alternatif olarak Google'da Help Me carwow yazmanız yeterli. Aracınızı hızlı, kolay ve adil bir fiyata satmanıza yardımcı olacağız. Videoya geçelim.
On with the video.
Tamam, şimdi ikinci tura geliyoruz. Çünkü bu arkadan itişli ikinci nesil araç ilk etapta drag yarışını kazandığı için ikinci etaba geçmeyi başardı.
Because this rear-wheel drive Gen two car drag race,
Şimdi bir grup ikinci nesil birbiriyle yarışıyor.
we've got a bunch of Gen twos racing against one another.
Şimdi Sam ile başlayalım ve içinde ne olduğunu öğrenelim. Çünkü bu en son model. Sen bize beyaz aracın istatistiklerini verir misin?
This
Bu çok özel R sekiz G T Mark iki. beş nokta altı litrelik atmosferik altı yüz yirmi beygir güç, beş yüz altmış beş Newton metre tork, arkadan itişli yedi vitesli S-Tronic otomatik, bir buçuk ton ağırlığında ve iki yüz bin pound gibi çok çok ucuz yani.
Wow,
Vay canına, benimki gibi arkadan itişli ama daha fazla güç, yani kazanmalı yani gerçekten kazanmalı.
How about you, Yanni?
Ya sen yeni, aslında bu araba oldukça tanıdık geliyor. Güzel özellik. Kim böyle havalı bir araba ister ki?
Car that cool?
Sadece kısa boylu biri bu kahverengi iç mekanı olabilir ki bu da koltuğu arkaya koymama izin vermiyor. Çünkü bu saçma bir sürüş pozisyonu.
Yeah.
Evet, bunun renkle bir ilgisi yok. Tavanla ilgili. Tavan mekanizmasına uyması için bölmeyi hafifçe öne kaydırmaları gerekiyor.
Mechanism that even I
Ben bile biraz sıkışık buldum ama dediğiniz gibi kısa değilim. Ama sahip olduğum şey tüm gövde ve kısa bacaklarım. Evet.
I'm all torso and short legs, so yeah.
Audi R sekiz Spyder Performance Mark iki, beş nokta iki litre atmosferik V on, altı yüz yirmi beygir güç, beş yüz seksen Newton metre tork. dört tekerlekten çekişli yedi vitesli otomatik şanzıman, bin altı yüz doksan beş kilo ağırlığında bir otomobil. Başlangıç fiyatı yazmıyor. Yani bunun başlangıç fiyatının ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Sağ ol Rory.
Were you reading off your phone?
Telefondan mı okuyordun? Aslında ezberlediğini sanmıştım. Dostum, farklı R sekizlere girip çıkıyorum. Nasıl ezberleyebilirim? Baksana. Sen sen ezberledin mi yoksa sen de mi okudun?
Did you read as well?
Ben her şeyi ezberlerim. Bu çok özel R sekiz G T Mark iki, beş nokta iki litre atmosferik V on.
<laughs> Okay, all right.
Tamam pekala, yarışa devam edelim. Oh, hayır, ses kontrolünü unuttum. Hadi seninkini çalıştır yeni.
So, go on, rev yours up. Yeah. Yeah, see,
Evet bakın, P P F'li makyaj sonrası bir araba. Biraz da seninkini duyalım sen.
Hear yours, Sam.
Seninkini dinleyelim, sonra bana nasıl kalkış yapacağımı söyle. Bu arada jantlar bu arabada çok güzel, yani çok hoş bir kaplama.
Whoa! Woohoo! Come on! No. No. <laughs>
İki arkadan itişli araç arasındaki mesafe çizgiye çok yakın ve yeterince tuhaf. Dört çeker mi? Hayır.
Four-wheel drive. Nah.
Bu da ne böyle? Neden böyle yapıyor? Kalkış yapmaya çalışırken bataklık gibi. Kalkışta bir saniye gibi yani. Çok kötü. Bilmelisin dostum, bu senin eski araban.
You must know, man, this is your old car.
Sometimes it'd be good, sometimes it'd bog, you know, kind of Audis for you.
Bazen iyi olurdu, bazen de batırırdı. Biliyorsun bu senin için bir tür Audi. Bu yüzden dört çeker Urus'un da Audi yani değil mi?
And that's why your um, four-wheel drive Urus, which is also an Audi, does it.
Evet, kendini zeki sanıyor değil mi sen? Bana kalırsa diğer R sekize atlamak istiyorum.
I think I'd jump in the other R eight better than this one.
Bundan daha iyiydi.
<laughs> Yeah, bogged down.
Evet, o yüzden tıkandı.
Sometimes bogs down.
Bazen tıkanır. Sanırım tekrar yaparsak yine tıkanacak.
I think if we do it again, it's gonna bog down again.
<laughs> Çok kızgın görünüyorsun. Tamam, şimdi saatte seksen kilometre hızla bir rolling yarışı yapacağız.
Okay, now we have a rolling race cars. Now the cars are in their sporty settings and automatic mode for the gearbox for sports mode.
Arabalar sportif ayarlarında ve vites kutusu için otomatik mod. Ancak spor modunda. İşte başlıyoruz.
So here we go.
üç, iki, bir, başla.
Three, two, one, go. Oh, come on! G T showing its extra power there. And I think the Spider showing its extra weight. So that was like really interesting.
Bu gerçekten ilginçti. Yani oldukça yakındı ama sonra G T öne geçti değil mi sen?
It was quite close, but then that doesn't it, Sam?
Evet ama yenininki benimkinden önce düştü ve o öne geçti.
Okay, let's do another one, but take the um, gearbox change out of the equation.
Tamam, bir tane daha yapalım ama vites kutusu değişimini denklemden çıkaralım.
Let's go manual mode.
Manuel modda üçüncü vitese gidelim.
Here we go.
üç, iki, bir, başla.
Three, two, one, go. That G T just shot ahead.
Oh my God!
Wow. Do you know what?
Biliyor musun yeni, senin içinde olduğun R sekizi sipariş ettiğimde Spider'ı oldukça beğenmiştim.
Um, when I ordered that R eight for your Yanni, I um, Spider, you know, walk down noise I did a lot.
Bilirsin tavan aşağı gürültünün tadını çıkar ve bundan çok keyif aldım. Ama arkadan itişli versiyonu almak konusunda iki fikrim vardı.
But I was in two minds about getting the rear wheel drive version because I thought it
Çünkü daha eğlenceli olacağını düşündüm ve sanırım bugün kesinlikle daha hızlı olduğunu kanıtladık yani değil mi? Bu arabadan hoşlanmıyorum. R sekiz G T bana çok iyi görünüyor. Buradaki üç araç arasında kesinlikle en iyisi.
So good. Best, best out of the three here for sure.
Pekala, şimdi fren testine geçiyoruz.
Right, now let's have a brake test from one hundred miles an hour.
yüz altmış kilometre hızla en kısa mesafede duran araç kazanır.
The car stops in the shortest distance wins.
Başka bir drag yarışı izlemeyi tercih ederseniz açılır banner'a tıklayın ya da ekranda Q R kodunu takip edin.
If you'd rather watch another drag race with some Audis, click on the pop out banner there. I'll put the Q R code on the screen now. Not stay here, we are brake testing.
İstemiyorsanız işte fren testi. Ne yaptım biliyor musun sen? İki ayağımı da kullandım. Ben de iki ayağımı kullandım.
I use both my feet as well.
Sen kazandın yeni.
You won, Yanni.
Bu araba bir şey kazandı.
That, that car won something.
En iyi o duruyor.
It stops the best.
Bir ayağımı kullandım ve pedala yirmi kez basmak zorunda kalmadım Sam. Elim kayıyordu çünkü iki ayağımı ve pedalı kullandığım için direksiyondan düşüyordum. Peki sonra tam olarak ne oldu?
So then what exactly happened?
Yeni R sekiz G T bir dört yüz metreyi on bir nokta bir saniyede tamamladı.
Well, the new R eight G T one, it completed the standing quarter mile in eleven point six seconds. In race one, the slow motion action replay reveals that Mark two rear wheel drive just beat Mark one L M X, the black car by eleven point one.
Birinci yarışta ağır çekim aksiyon tekrarı Mark iki arkadan itişli aracın Mark bir L M X'i geçtiğini ve her iki aracın da on bir nokta beş saniyede çizgi geçtiğini ortaya koyuyor.
However, in race two, the Mark two rear wheel drive was even faster.
Ancak ikinci yarışta Mark iki arkadan itişli daha da hızlı gitti.
There it completed the standing quarter mile in eleven point three seconds.
Orada dört yüz metreyi on bir nokta üç saniyede tamamladı.
The Mark two Quattro Spyder completed the standing quarter mile in eleven point six seconds, the Mark one G T twelve point three seconds, and the Mark one V eight manual came last time at thirteen point five.
Mark iki Quattro Spider dört yüz metreyi on bir nokta altı saniyede tamamladı. Mark bir G T on iki nokta üç saniyede tamamlarken Mark bir V sekiz manuel on üç nokta beş saniye ile sonuncu oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenin. Diğer videolardan bazılarını izlemek isterseniz pencerelere tıklamanız yeterli. Ve bu arabaların dört yüz metre sürelerini diğer her şeyle nasıl karşılaştırdığını görmek istiyorsanız carwow logosunu takip edin.